Dolar yeni haftaya yirmi yedi liranın da üzerine çıkarak başladı. Kapalı çarşıda oradaki büroların alış fiyatı yirmi yedi lirayı buldu. Ama diyor Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanı yardımcısı, kurda öyle çok sert bir artış beklemeyin. Yani seçimden sonra yaşanan türden bir artış olmayacak. O, o döneme özgü bir olaydı. Onun ifadesi şöyle: seçimlerden sonra ciddi bir düzeltme oldu, kuru kastediyor. Bundan sonra öyle bir hareket beklememek lazım. Peki bundan sonra ne kadar artacak? Çünkü artıyor dolar. Enflasyonun seyri, kaynak girişi ve güven ortamı etkili olur doların gideceği seviye konusunda dedi Cumhurbaşkanı yardımcısı. O V P'de yani orta vadeli programda enflasyon üzerine bir kur seyri öngörmüyoruz diye devam etti. Enflasyon biliyorsunuz yıl sonunda yüzde altmış beşe yükselecek O V P'ye göre ekonomi yönetiminin kendi öngörüsü. Önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde de yüksek kalacak. İşte o kadar daha şu anda yüzde elli civarında bir o kadar daha dolarda yükseliş göreceğiz demeye getiriyor. Zaten biliyoruz ki gelecek sene ortalaması O V P'de öngörü otuz altı lira seksen kuruştu. Ama şöyle devam etmiş Cevdet Yılmaz. Kaynak girişi farklı olursa kuru farklı yerde görebilirsiniz. Şimdi bu önemli. Kaynak girişi dediği yabancı sermaye girişi, yani sıcak para ya da Körfez'deki Arap ülkelerinden gelecek doğrudan yabancı sermaye yatırımı. Yani Türkiye'ye eğer önümüzdeki haftalarda, aylarda ciddi bir para girişi olursa dolar düşer demeye getiriyor Cumhurbaşkanı yardımcısı. Ama bu haftanın ilk günü yeni haftaya bu konuda tam tersi haberlerle başladık. Şimdi biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan Amerika'ya gitti. Geçtiğimiz haftanın sonunda orada Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılacak ama giderken A B ile Avrupa Birliği ile yolları ayırabiliriz diye bir açıklama yaptı. Yeniden Türkiye ile Batı arasında bir soğuma var gibi gözüküyor. A B tarafında Cumhurbaşkanı'nın tepkisi Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye'ye dair negatif raporuna yönelikti. Ama sadece A B değil, aynı zamanda Amerika ile de şimdi yeniden bir gerilim var. Gerilimin kaynağı da İsveç'in NATO'ya üyeliği. Amerika F on altıların satışını önce Türkiye'nin İsveç'in üyeliğini onaylaması şartına bağlamış gibi gözüküyor. Buna da Ankara ve Cumhurbaşkanı tepki gösteriyor. Şöyle dedi Cumhurbaşkanı geçtiğimiz günlerde: F on altı alımının İsveç'in NATO üyeliğine bağlanması doğru değil. Tam da bu açıklamadan birkaç gün sonra bu haftaya bu haberle başladık. Halkbank'a Amerika'da yeni bir dava hazırlığı haberi duyuldu. Acaba bir rastlantı mı? Bayram değil, seyran değil, eniştem Amerika, Washington niye beni öpmeye, Halkbank'ı niye öpmeye kalktı diye herkesin aklına bir soru geldi. Ve bu arada bu haberle de bugün borsada Halkbank hissesinde sert bir düşüş yaşandı. Bu dava, bu dava hazırlığı Amerika ile Türkiye arasındaki gerilimin bir yansıması olarak değerlendiriliyor. E gerilim de tabii ki beklenmekte olan sıcak paranın Türkiye'ye girişini daha da geciktireceği anlamına geliyor. Yani Cevdet Yılmaz ne demişti? Eğer Türkiye'ye önümüzdeki dönemde bir kaynak girişi olursa daha farklı bir yer, yani daha düşük bir noktada görürüz doları. Ama işte bu haberler önümüzdeki dönemde değil, sıcak para ya da doğrudan yabancı sermaye yatırımı girişi o beklenen paranın daha da gecikeceği anlamına geliyor. Ve işte bu yüzden diye Ankara'da şimdi bir kulis var, ona geçiyorum. İşte bu yüzden yani Türkiye ile Batı arasında şimdi yeniden bir soğuma yaşanmaya başlandığı için Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu perşembe günü beklentilerin de üzerinde bir faiz arttırımı yapmak istiyor, bunu değerlendiriyor diye Ankara'da bir kulis bilgisi var. Eğer izin alabilirse diye benim kaynaklarım ekliyorlar. Bunu ben bugün sosyal medyada yazdım. Dediğim gibi Ankara'da şu anda konuşulan bir bilgi ama buna tabii ki Cumhurbaşkanı'nın izin vermesi lazım. Eğer beklentilerin belirgin biçimde üzerinde bir arttırım yaparsa belki bir miktar dolar üzerinde düşürücü bir etkiye yol açabilir ama o etki de çok geçici olur. Çünkü içerideki asıl mesele enflasyon ve cari açık, doların yükselmesine yol açan meseleler. Cevdet Yılmaz'ın dediği gibi bir kere enflasyon kadar artacak. Yani doların değil düşmesi, önümüzdeki dönemde zaten enflasyon kadar artmasını hükümetin, iktidarın kendisi de zaten öngörüyor. Bunu bekliyor. Enflasyonun da üzerinde bir artış olur mu? Seçimden sonra olduğu gibi yüzde otuzluk bir değer kaybı Türk lirasında yaşanır mı? İşte Cevdet Yılmaz olmaz diyordu ama eğer önümüzdeki dönemde Türkiye ile Amerika ve A B arasındaki ilişkiler daha da soğursa, yeniden bir gerilim ortaya çıkarsa o zaman beklenmedik, istenmedik bir değer kaybıyla Türk lirasında karşı karşıya kalabiliriz. Bu hafta Merkez Bankalarının haftası. Perşembe bizim Merkez Bankamız saat on dörtte faiz kararı açıklayacak. Reuters'in anketi vardı. Oradaki beklenti beş yüz baz puan, on altı yatırım kuruluşunun ekonomisti katılmış. Yani yüzde yirmi beşten yüzde otuza yükseltmesini bekliyorlar. Şu an beklenti bu yani. Yani beklenti üzeri dediğimiz bunun epey bir üzerinde, işte yedi yüz elli baz puan, bin baz puanlık bir artırım yapması gerekir. Ona izin verir mi Cumhurbaşkanı? Biraz aslında zor. Ama beş yüz baz puanlık bir artırım şu anda beklentiye dahil ve bu kadarlık bir artırımın piyasa üzerinde bu hafta bir etkisi olmaz beklentiye dahil olduğu için. Bu hafta Merkez Bankalarının haftası dedik. Sadece Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası değil, bu hafta Fed, Amerikan Merkez Bankası çarşamba akşamı kararını açıklayacak. Perşembe İngiltere Merkez Bankası, Cuma Japonya Merkez Bankası, onların faiz kararları var. Onlara çok uzatmamak için videoya bakmayayım bugünkü videoda. Önümüzdeki günlerde bakmaya çalışacağım. Onlar tabii ki sterlini ve yeni etkileyecek. Yen dolar karşısında uzun yıllardır görülmedik ölçüde düşük bir seviyeye geriledi. Orada dramatik hareketler bu hafta olabilir. Biz Fed'e dönelim. Bu haftanın en önemli kararı, hatta belki de bizim Merkez Bankamızın kararından da önemli. Amerikan Merkez Bankası'nın çarşamba akşamı açıklayacağı faiz kararı. Ne yapacağını biliyoruz. Faizi arttırmayacak, sabit bırakacak. Önümüzdeki döneme dair vereceği mesajlar çok kritik. Şimdi şu anda beklenti, piyasanın beklentisi artık bundan sonra ne bu toplantıda ne bundan sonraki otuz bir Ekim bir Kasım toplantısında bir faiz arttırımı olmayacağı yönünde. Bunu türev piyasalardaki fiyatlamalardan görüyoruz. Bu beklentiyle ons altın haftaya yükselişle başladı bin dokuz yüz yirmi yedi dolarda şu anda. Ona bağlı olarak da içeride gram altın yeniden yükseliyor. Yani Fed çarşamba akşamı gerçekten de bu yönde bir mesaj verirse, yani biz artık bitirdik faiz artırımlarını, bu seviyede yani beş yirmi beş beş elli seviyesinde epey bir tutacağız ama başka bir artırım yapmayacağız derse o zaman bir miktar daha yükseliş devam edebilir altın tarafında, gümüş tarafında.
Ama şimdi o da acaba olacak mı? Barron's Amerika'nın çok ciddi bir yayını, ekonomi yayını yıllardır neredeyse ben bu işe başladığımda bin dokuz yüz doksanların başında böyle çok kalın dergiler yayınlardı. Şimdi internette bugün bir haberi vardı Barron's'un Fed'in kararıyla ilgili. Diyor ki grevler, nokta planları ve enerji fiyatları, Fed'in enflasyonla savaşı giderek çetinleşiyor. Burada kastettiği şimdi Amerika'da yeni büyük bir grev var. Otomotiv firmalarında, Stellantis'te, Ford'da binlerce işçi greve çıktı. Bu da önümüzdeki dönemde enflasyonist baskı doğuracak. bir, iki. iki, petrol fiyatında bir yükseliş var. Brent tipi petrol doksan beş dolara geldi, dayandı. Yani yetmiş dolarlardan buraya geldi. Son üç haftada yüzde on birlik yükseliş var. Amerika'nın kullandığı Batı Teksas petrolünde ise yüzde otuza yakın bu çeyrekte yükseliş yaşandı ve bu da enflasyonu Amerika'da da ve bu arada Türkiye'de de yukarıya çekecek bir gelişme. Bu yüzden Fed o beklenen yumuşak güvercin açıklamayı bu hafta yapmayabilir ve işte bu da altın üzerinde olumsuz etkiye yol açabilir. Diyelim ve konut fiyatlarına bakalım Borsa İstanbul'a geçmeden önce. Konut fiyatlarında Temmuz ayı verisi açıklandı. Bunu Merkez Bankası açıklıyor. Önemli, burada da önemli bir gelişme var. Aylık fiyatlar yüzde yedi nokta üç arttı. Yani aslında yine artış devam ediyor konut fiyatlarında. Ama uzun zamandır ilk kez bu kadar aylık enflasyonun altında arttı. Çünkü biliyorsunuz Temmuz ayında enflasyon, resmi enflasyon hem de yüzde ona yakındı. Ama konut fiyat endeksi, yani Türkiye'de ortalama konut fiyatındaki artış ise yüzde yedi nokta üç. Böylece Türkiye genelinde ortalama fiyat artışı da yüzde doksan dört nokta yediye geriledi. Pek çok yatırım enstrümanından daha fazla para kazandırıyor konut. Ama geçtiğimiz yıl gördüğümüz o yıllık yüzde iki yüzlük artışların, fiyat artışlarının çok uzağına düşmüş durumda. Ve yine önemli bir gelişme, İstanbul'daki konut fiyat artışı bu arada ciddi şekilde diğer kentlerin de gerisine düştü. Yine Merkez Bankası'nın bu verisine göre son bir yılda ortalama fiyat artışı İstanbul'da yüzde seksen iki nokta yedi, burada görüyorsunuz. Ankara'da ise daha yüksek yüzde yüz beş nokta iki ve İzmir'de ise yüzde doksan yedi nokta bir. Borsaya gelecek olursak her gün videoların sonunda yaptığımız gibi bugün Borsa İstanbul'da uzun zamandır görmediğimiz ölçüde çok sert bir satış vardı. yüzde üç nokta elli dört düştü endeks. Gün boyunca satıcılıydı ama yedi bin sekiz yüzde tutunmaya çalışıyordu gün boyunca ama akşam son bir iki saatte iyice yoğunlaştı satışlar ve yedi bin sekiz yüzün altına indi. Hatta yedi bin yedi yüzün altına indi. yedi bin altı yüz yetmiş sekize kadar geriledi ve günü yedi bin altı yüz seksenden kapattı. Niye düştü diye baktığımızda birkaç sebebi görüyoruz. Bir kere temel sebep borsanın buraya çok hızlı gelmiş olması ve bir düzeltme hareketinin zaten ne zamandır bekleniyor olması. Bunu biz de zaten bekliyorduk. Bir kar realizasyonu işin normali, aslında bir sağlıkta göstergesi.
İkincisi bu arada şimdi T L faizler biraz yükseldi, yüzde elliye geldi. Aslında hala beklenen enflasyonun çok altında. Ama bu borsadaki yükselişten kar sağlayan bazı yatırımcılar da hisselerinin bir kısmını satıp şimdi T L'ye, mevduata yani faize geçiyorlar. Bu da borsadan para çıkışına yol açıyor. Ama bugünkü düşüşün arkasında iki yeni haber var tabii ki. İki yeni gelişme. Bunlar da videonun başında gördüğümüz Türkiye ile Batı arasındaki ilişkilerin yeniden soğumaya başladığına işaret eden iki gelişme, iki haber akışı. Biri gördüğümüz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B açıklaması. Yani A B ile gerekirse yollarımızı ayırırız yönündeki sözü. İkincisi de Amerika ile şimdi yeniden soğumaya başlaması ilişkilerin ve tam da o esnada bayram değil seyran değil dediğimiz gibi Amerika'dan Halkbank'a yeni dava hazırlığı haberinin gelmesi. Bunun etkisiyle zaten sabah Halkbank yüzde beş eksi açtı ve gün boyunca satışlar vardı. Bankalar da kötüydü sabah ama daha sonra bir miktar özel bankaların toparladığını gördük. Kamu bankaları hariç. Ama bugün genele yayıldı satışlar ve sanılanın aksine aslında bugün piyasayı yıkan yabancıların satışları değildi. Yabancılar sattı ama öyle çok büyük bir satış yoktu. Birazdan göreceğiz ne kadar sattıklarını, ne sattıklarını. Bugün asıl borsanın düşüşünün arkasındaki teknik sebep alıcıların isteksizliği ve zayıflığı ve vermek isteyenler de ellerindeki hisseleri, yani satmak isteyenler bu nedenle daha aşağı seviyelerden satmak zorunda kaldılar. Bu da işte bugün Borsa İstanbul'daki sert düşüşün asıl sebebiydi. Birçok kağıt devre kesti. Kamu aracı kurumları alım yapmaya çalıştılar ama onların da alımları zayıftı. Yatırım finansman bugün en fazla alan kurumdu. Burada görüyorsunuz kim sattı, kim aldı nette. En fazla satan gördüğünüz gibi ünlü, yani yabancılara aracılık eden bir kurum ama çok fazla değil, beş yüz elli milyon liraya yakın nette satışı var. Ardından H S B C ama onun da üç yüz yetmiş yedi milyon lira civarında bir satışı var. Yani öyle çok büyük bir yabancı satışı yok. Karşılarında da işte gördüğünüz gibi yatırım finansman, vakıf yatırım, deniz yatırım, Q N B Finans ve ziraat yatırımın olduğunu gördük. Ünlü ne sattı? Türk Hava Yolları, T A V, Bimaş, Pegasus, E-Bebek sattı. Ama çok öyle büyük bir satış yok. H S B C, Türk Hava Yolları, Koç Holding, Sahol, Hektaş, Aselsan sattı. Yatırım finansman ise karşılarında Petkim, Erdemir Ereğli, Sasa, Yapı Kredi ve Oyak Çimento aldı. Şimdi yarın ne olur diye baktığımızda destekler aşağıda yedi bin altı yüz elli ve yedi bin beş yüz. Direnç ise bugünü bu sabahın desteği olan yedi bin sekiz yüz ve onun da üzerinde sekiz binde de psikolojik direnci Borsa İstanbul'un var. Akşamları yirmi otuzda son yirmi dört saati anlatıyorum, yorumluyorum. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere.